Evet, döndü. Oo, kokulu çorap cezalı arkadaşlar. Yani ne çıktı? Islak peçete cezalı. Evet, beyazdan alıyorum bir tane. Merhaba arkadaşlar, ben Kosan Serdar. Bugün sizinle berbat şeker cezalı online kafa topu çekeceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum çünkü bu şekerleri seviyorsunuz, biliyorsunuz. Yani bunun pervanesi var. Döndürdüğümüzde şansımıza göre bize şeker verecek. Nasıl şekerler çıkacak hiçbir fikrim yok. İnşallah güzel şekerler gelir ama kaybedersem, dediğim gibi kaybedersem eğer berbat bir şeker yiyeceğim arkadaşlar. Ama berbat mı yoksa iyi mi olduğunu onlar kararlaştırıyor, ben bilmiyorum yani. Hemen başlayalım bir. Tekrardan arkadaşlar sezona giriyoruz. Bu arada oyun videonun başında söyleyeyim, bir videonun ilerisinde bir promosyon kodu var. Bir saniye duracak ve onu bulanlar alabilir artık 5000 altını. İlk 2500 kişiye 5000 altın veriyor arkadaşlar o kod. Yani ilk 2500 kişinin içinde olmanız lazım o kodu almak için, yoksa bütün herkes alırdı zaten, 3-4 kere yazardı. Evet, bir tane maç bulalım şimdi. Bu saatte oynayan fazla yok. Çünkü çektiğim saat arkadaşlar saat 2 ve fantastikti arkadaşlar. Yani dünyanın en zor yerinde, şu anda oyunun en zor liginde diyelim. 56 kişi vardı. Bakalım ne yapabileceğiz burada. Karşımıza biri gelecek mi? Ne yapabiliriz acaba? Burada geçen yaptığımız adam bizi çok pis farka koymuştu. Oo. Evet, 10.000. adam geliyor karşımıza ve 268 tane hayranı var. Bu adamlar deli resmen. Deli gibi oynuyorlar ya. Şu tipe bakar mısın? Bakalım kim alacak. Şu anda başladık bakalım, evet. Hop. Evet, şu anda maçın süresi uzun galiba biraz. 90 saniye diye sürüyor diye biliyorum ama. Oha! Ama yaptığı çok kötü bir şeydi ya. Ulan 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 ulan. Ulan tamam, başlıyorum. Başlıyoruz. Çok kötü gaza geldim. Hop. Yok artık, şaka mısın babacım ya? <laughs> Sen yaparsın, ben yapamam mı? Terbiyesiz. Ah, zıplamadım. Neyse başlıyorum ya, ben cidden şu an çok sinirliyim. Bak basamadım kaleciye. Bittin oğlum sen. Al. Hıa. Hop hop. Oğlum var ya, bu adam çok güçlü bir şey ya. Şu an fark ettim de. Baya overpower bir şey ya. Nesin sen abicim? Lan oynayış tarzını anlayamadım, çözemedim zaten. Cidden çözemedim şu an oynayış tarzını da. Belki bilmiyorum, bakacağız ya, dur. Hayır ya, kendi kaleme gol attım. Şaka gibisin abi. Tamam, başlıyorum şimdi, bir dakika dur. Oh güzel, tamam, güzel goldü bu. Adam bile kendini şu an küfür etmiştir büyük ihtimalle. Hop. Gelen top.
Hadi lan. Hadi gir. Oo, işte bu. Çevirebilir miyim lan acaba? Çevirebilir miyim lan acaba? Lan zıpladım ben. Resmen kafamın üzerinden geçti top. Çok saçma. Al. Pat. Pat. La. Gir işte. Ne oldu? Hayırdır, bir şey mi var? Sıkıntı mı var kardeş? Ha, benim ikinci kalecim var. Gerizekalı. Düşünemedin değil mi bunu? Ha, öyle kalırsın işte. <laughs> Sütünün ağzını ederim o. Holley be. Gol be. Abi şaka mısın ya? Ulan ulan. <laughs> Ya. Ulan maçı alırsam var ya çok bir sevineceğim de Bean Boozled. Berbat bir de şey geliyormuş böyle. Bir de kaka gel. Oo! Şu an çok pis sinirlendim ya. Ben denedim arkadaşlar, kendi kendime kusmu falan denedim. İğrenç, cidden kusacaktım ya. Ne bileyim çorap marap geldi böyle. Saçma saçma şeyler. La oğlum ya git be. Gel. Hop geliyor. Baba atacak mı? <laughs> Cidden bu oyunu oynayamamaya başlamışım ya. Ben onu fark ettim yani. Cidden. Baksana abicim nasıl oynuyor adam ya. Ya. Sen bittin oğlum. Gelsin öyle gol işte. Hem video çekip hep oynamak nedir sen bilir misin lan? Bilmezsin değil mi? Bilmezsin işte. Konuşup oynanmıyor. Mesela adam böyle oynuyor şu an. Hiçbir şey demiyor. Oynuyor böyle. Ve sonra kendine ceza da vermiyor. Ben ceza da veriyorum kendime. Onun cezası yok işte. Onun rahatlığıyla oynuyor. Ben stres yaptım burada. Neyse yenildik. Adam güzel koydu. 8-14. Helal olsun, ne diyeyim ya. Evet şimdi cezamıza bakalım. Görüyoruz burada. Çevirmem lazım tabii böyle. Evet döndü. Oo, kokulu çorap cezalı arkadaşlar. Yani kokulu çorap hangisiymiş lan? Şu renkleri karışık olan. Evet bu arkadaşlar kokulu çorap bu. Koku zaten imkansız, alamıyoruz. Bakalım. Oo! Güzel. Ne geldi biliyor musunuz? Tutti Frutti geldi arkadaşlar. Tutti Frutti. Çok güzel tadı var ya, mükemmel. Şanslıyım valla. Arkadaşlar şimdi biraz efsaneye gideceğim. Birazcık hardcore olmasın ki biz de yenebilelim yani adamları. Evet geldi, 95 tane hayranı var, 25 bininci. Ve AUG şeyi var adamın gözünde. AUG'un gözlüğü var, ne diyeyim artık, AUG'un gözlüğü işte. Bakalım kim yenecek. Başlıyorum babacım. Oba. Al bir gol, tamam. Bence bunu yeneceğim ben ya. Çok pis gaza geldim yani. Hah, sen kimsin bana gol atıyorsun lan? Oyda. Allah. Tabi gol yemez ki bu.
Şaka gibi ya. Böyle oynanmaz abicim. İlla istiyorsan biz oynarız. Ah! Şansa bak. Şans! Oğlum çok pis, çok sinirlendim şu an var ya. Al bakalım. Ulan ulan. Dur bakalım bir şey yapabileceğiz mi? Çatca. <laughs> Öyle yaparsan öyle kalırsın işte. Böyle. Güzel. Güzel de oynadım. Vallahi orada fake attım. Da bu çok hızlıydı ya. Şöyle yaptı resmen adam. Hop. Ya onu yemeseydim var ya çok havalı olacaktım ya. Hop çat. <laughs> Ulan senin böyle yeneceğim ki var ya, edeceğim kafanı böyle bak şöyle yapacağım. Çat. Sen onu tutana kadar zaten. <laughs> Ya abi şaka gibi ya. Cidden yaptığı hareketler çok saçma geliyor. Böyle yapılmaz abi bir insana. Bir insana böyle yapmaz bir insan yani. İnşallah sana kırmızı kart yersin de. Çıldırtacak bu adam beni ya. Çok saçma oynuyor ya. Kaleden çıkmıyorsun ki. Bir kendine gel, kendine gel. İşte çıkmazsa kaleden öyle kırmızı kart yersin. Sarı kart mı artık ne boksa. Hı, öyle ölürsün işte. Ya al ya al. Ya ne? <laughs> Gel bakayım buraya gel. Hop yes. Hadi bir gol daha atabilirsem cidden çok mutlu olacağım. Kötü bir şey yemek istemiyorum. Lütfen kötü bir şey yemek istemiyorum. Al bakalım. Olmadı tabi. Al lan. Al lan. La ye şunu artık. Ye şunu artık. Ye şunu. Cık, yine yenildik ya. Arkadaşlar bir daha döndürüyorum o zaman. Döndü ve yine mi aynısı geldi? Yine aynısı geldi. Olmaz arkadaşlar, kabul etmiyorum bunu. Evet çıktı bu ve ne çıktı? Islak peçete cezalı. Evet beyazdan alıyorum bir tane. Islak peçete cezalı, yani bebek bezi cezalı galiba. Evet yiyorum artık. <laughs> Lan bildiğin bebek bezi. <laughs> Oğlum çok gerçekçi yapmışlar ya valla. Ha, helal olsun lan. Bildiğim burası bebek koktu. Bebek bezi koktu ya. <laughs> Ulan mükemmel ya. Arkadaşlar bu o kadar kötü değildi. Ama cidden böyle bir bebek bezi, hani ıslak mendil tadı var yani cidden. Islak mendilin resmen tadı var şu an. Hoh desem bir ıslak mendil tadı gelecek gibi duruyor. Neyse arkadaşlar, bu Online Kafa Topu'nun videosundan da bu kadardı. Aşağıdan indirmek bulunmakta. Kesinlikle oradan bakıp indirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bye bye.